Çok üzücü bir olay, çok vahşi bir olay ama tekrar söylüyorum, Süleyman Soylu'ya da Cumhurbaşkanı'na da bir kere de sizin aracılığınıza sesleniyorum. Çocuklarınız var, torunlarınız var. O iki bebenin baba diye feryadını gözünüzün öne getirin. Bu memleket bir daha bir Necip Hablemitoğlu cinayeti yaşamak istemiyor. Bu memleket bir daha bir Uğur Mumcu karanlığını yaşamak istemiyor. Bu memleket siyasi cinayetleri tekrar yaşamak istemiyor. Artık bunları yaptıkça da yapanlar kimse emin olun geriye dönüş onlara oluyor. Eskiden sosyal medya yoktu, bu kadar televizyon, ekran yoktu. İstediklerini yapıp istedikleri algıyı yaratabiliyorlardı. Ama o devir bitti artık. Daha kimse kimsenin oyunlarına gelmiyor. Kimse kimsenin yaptığı tezgaha düşmüyor. Herkes yapılan planı, programı iyi görüyor. Dolayısıyla Sayın Erdoğan'ın, Sayın Soylu'nun yapacağı tek şey var. Bu cinayet kime uzanıyorsa, kime gidiyorsa bu cinayeti ortaya çıkarmaları lazım.